Herkese merhabalar. Şimdi bazen hasta geliyor, ameliyata uygun değil. Ben diyorum ki sizde bu ameliyat iyi sonuç vermez, yapmayalım diyorum. E, hasta o lafımın çevresinden dolanmaya çalışıyor. Diyor ki ya şöyle yapsak olmaz mı? Böyle yapsak olmaz mı? Ya bana çok benzeyen bir akrabam var, ona yapılmış, çok güzel olmuş. İşte ya bir deneyelim hocam falan. Şimdi bakın, bu hastalar yalan söylememizi bekleyen hastalar. Hasta istiyor ki ben yalan söyleyeyim ve bunu bilerek kabul edecek. Yani yalan söylediğimi bilerek hasta kabul edecek. Bunu istiyor. Bir gün böyle bir doktora da denk geliyor. İstediklerini sıralıyor. Olmayacağı halde doktor da diyor ki tamam tabii ki yaparız diyor. Güzel olur falan diyor. Ameliyatı yapıyorlar. Sonuç değişmiyor. O ameliyat o hasta için uygun değilse, iyi sonuç alınamayacaksa sonuç hüsran oluyor. Ama maalesef bunu isteyen hastalar var. Yalan söylememizi istiyor hasta. Gözümün içine baka baka bana yalan söyle diyor. Olur de diyor. Ben diyor paramı hazırladım geldim diyor. Ya sen kabul et, ben ameliyata olayım diyor. Belki iyi olur diyor. Ne biliyorsun? Böyle söyleyen hastalar daha sonra haberlere çıkıyor. Ee, şöyle bir ameliyat oldu, estetik faciası bilmem ne. Genelde de ameliyat öncesi fotoğrafını da gösterirler haberlerde. Herkese ne der? Hiç gereği yokmuş, niye ameliyat olmuş ki derler. Genelde böyle vakaların background'unda, arka planında bu yatar. Yalan duymak isteyen hasta. Doktorlar için çok tehlikeli bir hasta grubu.